Gözlerimi Artun'un kollarında açmıştım. Beni gelen ambulansın sedyesine taşıyordu. O ana kadar hiç bu kadar yakın olmamıştım ona. Anlaşılan kendimden geçerken görüp yardımıma gelmişti. Sedyede ilk müdahale yapılmış, ambulansa bindirilmiştim. Onun da benimle gelmesini bekledim ama o oralı bile olmadan sedyeye bindirdikten sonra arkasını dönerek uzaklaştı. Bu yaptığından dolayı ondan nefret etmeye başlamıştım. Hastaneden tek başıma çıkıp evime geldiğimde ona olan öfkem daha da artmıştı. O kadar zamandır tanışıyoruz, bir muhabbetimiz var. Hiç mi benimle gelecek kadar hatırım olmadı onda? Artun'a içimden saydırmaya devam ederken Ecrin'den gelen aramayla ara verip telefonu kulağıma götürdüm. Efendim. Canım, geçmiş olsun. Okulda rahatsızlanmışsın. Haber alır almaz direkt hastaneye geldim ama gitmişsin. Neredesin şu an? Çok teşekkür ederim. Eve geldim. Şimdi işin yoksa gel, yemek hazırlıyorum, yeriz beraber. Tamam, olur, geliyorum hemen. Ecrin telefonu kapattığında ben de hızla mutfağa gidip hazırlığa koyuldum. Yemeğe girecek her şeyi koyup kapaklarını kapattığımda zil çalmaya başlamıştı. Hızla kapıya giderek Ecrin'i karşıladım. Kapıda kısa bir sarılmanın ardından içeriye buyur ettim. Yemeğimizin ardından kahvelerimizi yudumlamaya başladığımızda ona gün içerisinde yaşadıklarımı ve bana Artun'un davranışlarını anlattım. Beraberce Artun'a uzun uzun saydırdık. Açelya, Artun'da farklı bir durum var ama ne olduğunu çözemedim. Emin ol kuzum, ben de aylardır çözmeye çalışıyorum ama bir şey anlayamadım bir türlü. Ev arkadaşları yok mu? Onlara soralım. Acaba evde de böyle mi diye. Çok araştırdım ama evde tek başına kaldığını söylediler. Çevremizde olan kim varsa hepsine ayrı ayrı sordum. Herkese böyle garip davranıyormuş. İçinden kendi başıma çıkamadığım derdimi Ecrin'e de anlatmış, onunla beraber bir kez daha içinden çıkamamıştık. Her şey garip gidiyorken üzerine Artun'un derdi beni daha da sıkıntıya sokuyordu. O gece Ecrin bende kalmış, beraberce sabah okula geçmiştik. Aradan geçen bir ayda Artun'u hiç görmemiştim ama bu bir ayda da hiç rahatsızlanmamıştım. Anlamıştım ki Artun bana iyi gelmiyordu. Mayıs'ın son günlerinde finallerim başlamıştı. Finallerin olduğu dönemde de Artun'u görememiştim.
Sınav saatlerimiz farklıydı ama ne olursa olsun sınavdan önce gelirdi herkes okula ve sınav saatine kadar da son tekrarlarını yapar, öyle girerlerdi. Acaba başına bir şey mi gelmişti? Öyle bir şey olmasından çok korksam da onun yüzünden içerisinde olduğum durumdan dolayı üzerine düşmemeye karar vermiştim. Finallerim bitmiş, derslerin açıklanmasını, kaldığım ders varsa bütüne girmeyi beklemeye başlamıştım. Haziran ortalarında bütün derslerim açıklanmış, hepsini başarıyla geçmiştim. Son sınavın açıklandığı günün gecesinde memleketime dönmek için valizimi hazırlamaya koyuldum. Yazın memleketimde kullanacağım ne varsa almış, valizin fermuarını çekmeye başlamıştım ki son 1,5 ayda hiç yaşamadığım kalp sıkışmasını yaşamaya başlamıştım. Ama bu sıkışma öncekilerden daha da şiddetliydi. Oturduğum yerde sağ tarafıma devrilmemle kendimden geçmeye başlamam bir olmuştu. Gözlerim kapanmaya başlarken duyabildiğim ve görebildiğim tek şey kapıya şiddetlice vurulması ve birkaç metre önümde gördüğüm bana bir yerden tanıdık gelen ayakkabılar olmuştu. Açelya, uyan hadi. Yüzüme hafif hafif çarpılan su ve bileklerimde hissettiğim serinlikle kendime gelmeye başlamıştım. Gözlerim oldukça bulanık görüyordu. Karşımda olan sima kime aitse onu bile ayırt edemiyordum. Yanımda olan kişinin sesi bulanık geliyor, dediklerini anlamakta güçlük çekiyordum. Ne oldu bana? Zorla dudaklarımdan dökülen bu kelime ile yanımda olan kişi beni doğrulttu ve ağzıma dayadığı bardakla bana su içirmeye başladı. Su boğazımdan akarken içim yanıyor, suyun değdiği neresi varsa acıyordu. Su her daim ferahlatmıştı beni ama bu defa içimi kavuruyor, canımı oldukça yakıyordu. Aldığım birkaç yudum suyun ardından çektiğim acıyla içmek istemediğimi belli edercesine kafamı çevirdim. Yanımda olan kişi ıslak ellerini yüzümde gezdiriyor, yüzümü şefkatle okşuyordu. O, elini sürdükçe gözlerimde olan bulanıklık yavaş yavaş geçmeye başlamıştı. Karşımda olan kişinin görüntüsü netleşmeye başladıkça şaşkınlığım da artıyordu. Bunu belli etmek istercesine Artun diyebildim. Evet, benim. Sesi halen izlediğim filmlerde olan robotların seslerine benzese de daha anlaşılır geliyordu. Sen buradasın, yanımdasın. Evet, yanındayım, merak etme, iyi olacaksın.
Sen yanımdayken iyi olurum zaten ama nasıl geldin, nasıl girebildin içeriye? Konuşacağız hepsini. Şimdi vereceğim suyu içmen gerek. Tadı iğrenç gelse de ilaçlı bir su ve seni kendine getirecektir. Artun'un elinden zehir olsa içmeye razıydım o an. Artun suyu ağır ağır içirirken içimde değdiği neresi varsa yanıyordu. Bardağın hepsini içirdikten sonra beni olduğum yerde tekrar uzanır pozisyona getirdi ve saçlarımı okşayarak şimdi dinlenmen gerek. Sabaha kadar uyu. Sabah ben gelip seni uyandıracağım dedi. Artun bu sözleri söyledikten sonra saçlarımda olan elini yavaşça alnıma, oradan gözlerime getirerek açık olan gözlerimi kapattı. O an uykuya dalmışım. Açelya, hadi uyan, sabah oldu. Yine saçlarımı okşayan Artun'un elleriyle uyanmıştım. Yavaşça yerimden doğrulmaya çalıştım. Artun bana doğrulmamda yardım etti ve beraberce banyoya ilerledik. Gözlerim gene bulanık görüyordu. Artun'un yardımıyla yüzümü uzunca süre yıkayıp doğruldum. Artun'un uzattığı havlu ile yüzümü kurulayıp karşımda olan aynaya baktım. Aynadaki yansımamdan kendimi tanımakta zorlanmıştım. Üstüm başım kan içerisindeydi. Aynaya yaklaşıp dikkatlice bakmaya başladığımda gözlerim kan çanağına dönmüş, göz pınarlarımın içerisinde kan pırtıları vardı. Havluyla zarar vermemeye çalışarak pınarlarımda kalan kanları aldım. Ardından kafamı sağa sola çevirerek bakmaya başladım. Aynı kan pırtıları kulak içlerimde de vardı. Artun, bana ne oldu? Dün biraz daha gecikmiş olsaydım ölmüş olacaktın. İyi de nasıl? Anlatacağım Açelya. Senin birkaç kıyafetini gelirken buraya getirdim. İstersen gir, bir güzel duş al, temizlen. Temiz kıyafetlerini giy. Ben de bize yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Neler olduğunu da o zaman konuşuruz. Artun'un buraya getirdim kelimesini duyduğumda buranın benim evim olmadığını ancak fark edebilmiştim. Burası neresi? Burası benim evim. Seni dün gece alıp buraya getirdim. Artun yanımdan ayrılarak beni getirirken aldığını söylediği kıyafetlerimi getirdi ve havluyu vererek yanımdan ayrıldı. Duşa girip bütün bedenimi kanlardan arındırdım ve giyinip Artun'un yanına mutfağa geçtim. Artun çayları doldurduktan sonra karşıma oturdu. Nasılsın? Biraz daha iyi misin şimdi?
Evet, duş almak biraz daha iyi geldi. Artun'un konuşmaları önceye nazaran beni çok şaşırtmış, o buz gibi adam gitmiş, yerine bana daha sıcak davranan biri gelmişti. Neler oluyor Artun? Bana her şeyi anlatmanı istiyorum. Bir aydan fazladır ortalıkta yoktun ama dün birden daha evvel hiç gelmediğin evime kapıyı kırarak geldin ve beni kurtardın. Üstelik o buzdolabı ruh halindense eser yok ortada. Okula geliyordum ama sınava birkaç dakika kala gelip bittiği an okuldan ayrılıyordum. Soğuk davranmam yaşadığım hayatı kimsenin bilmesini istemememden. Buna sen de dahil. Evine gelme konusuna gelecek olursak, dün bir anda içime doğdu ve gelmezsem öleceğini düşünmeme neden olan bir hisle karşı karşıya kaldım. Evet, kapına biraz zarar vermiş olabilirim ama arkadaşımsın ve nerede oturduğunu daha evvel muhabbetlerde söylemiştin, oradan biliyorum. Dürüst değilsin Artun. Evet değilim. Ama şu an bu kadarını bilmem bence kafi. Hayır, değil. Her şeyi bilmek mi istiyorsun? Evet, hem de her şeyi. Artun'u bu şekilde sevecen bulmuşken kafamda olan ne varsa hepsini sormaya kararlıydım. Tamam, anlatırım ama tabağında olan ne varsa bitirmen şartıyla. Artun'dan gelen bu teklifle merak ettiğim her şeyi öğrenecek olmanın getirdiği heyecanla tabağı birkaç dakika içerisinde ağzıma tepiştirdim. Çok meraklıyız anlaşılan dedi gülerek Artun. Onu gülerken gördüğüm nadir anlardandı bu ve hiç bitmesini istemedim. Yanaklarım tıka basa doluyken konuşamamış, sadece başımla evet manasında sallayıp onu onaylayabilmiştim. Ağzımda olanları yuttuktan sonra bardağımda kalan çayın sonunu diktim kafama. Bardağı masaya bıraktığım anda Artun yerinden kalkarak yanıma geldi ve elimden tutarak beni kaldırıp peşinden gitmem için çekmeye başladı. Artun önde, ben arkasında uzun koridorda ilerlemeye başlamıştık. Artun'un elimi tutması kalbimin göğüs kafesinden çıkmak istercesine çarpmasına neden olmuşken bir de üzerine bilmediğim bir yere götürülüyordum. Koridorun sonunda olan odanın kapısının önüne geldiğimizde Artun kapıyı aralamaya başladı. Her yer gündüz olmasından dolayı ışıl ışılken odanın içerisi zifiri karanlıktı. Bekle burada. Tamam, bekliyorum. Artun içeriye geçerek birkaç tane mumu yaktı ve yanıma gelerek beni içeri aldı. Ardından kapıyı kapatıp yanımdan ayrıldı ve diğer mumları yakmaya başladı. Oda mumlarla tamamen aydınlandığında bir şok daha yaşamıştım. İçerisi korku filmlerinde olan cincilerin odalarına benziyordu.
Geç şöyle, köşeye doğru otur. Ben de geliyorum. Artun'un sözüyle köşeye doğru ilerleyip minderin birine oturdum. Şimdi sana anlatacaklarımı ve şu an burada gördüklerini bu zamana kadar senden başka kimse görmedi ve benimle alakalı bilgileri sadece benim anlattığım kadardı. O yüzden şimdi duyacakların ve gördüklerini okuldan kimseye anlatmayacağına dair bana en sevdiklerinin üzerine söz vermeni istiyorum. Annem, babam ve senin üzerine söz veriyorum ki kimseye bir şey anlatmayacağım. Artun, senin üzerine diyerek devam ettiğim cümlem karşısında oldukça şaşırmış ve istemsizce gülümsemişti. Bak Açelya, ben senin bildiğin diğer insanlar gibi değilim. Bilinmeyen alemlerle bağlantım var. Bunu ben seçmedim ama bunun yükünü de bir ömür boyu çekmek zorundayım. İnsanlara soğuk davranmamın nedeni hakkımda bir şeyler bilmelerini istemiyorum. Ne kadar az samimiyet o kadar iyi oldu benim için her zaman. Bu hayat benim kurtulmak istediğim lanetim ama ne yaparsam yapayım bunu bir türlü başaramadım. Hayatım yaşadıklarımdan dolayı hep göçebe edasıyla geçti. Annem, babam bu lanetten dolayı öldüler. Sadece ben ve kardeşim kaldı geride. Onu korumak için senelerdir büyük bir savaş veriyorum. Kazananı olmayan ama kaybedeni her zaman olan bir savaş bu. Artun'un anlattıklarını anlamakta güçlük çekiyordum ama anlatmasını da bölmek istemiyor, sorularımı konuşmanın sonuna saklıyordum. Ben ve kardeşim aslen Süryani kökenliyiz. Bizlerin inançları, yaşayışları sizlerinki gibi değil. Bizden birçok kişi Müslümanlığa geçti. Hatta kardeşim de Müslüman ama ben üzerimde olan yükten ve baskılardan dolayı bir türlü bunu gerçekleştiremedim. Her bunu denemeye kalktığımda ailemden birilerini yitirdim. Annem ve babam da Müslüman olduktan çok kısa bir süre sonra öldüler. Kardeşimin Müslüman olmasından sonra yaşadıklarını bir ben, bir de o bilir. Onun ölmemesi için senelerce uğraş vermem gerekti. Kanım adeta damarlarımdan çekiliyordu. Ben ve ailem çok özel bir kandan geliyoruz. Atalarımızdan bize miras kalan lanetli kan demek daha doğru olur. Abi, Açelya uyandı mı? Bu ses çok tanıdık geliyordu. Rengin, buradayız, gel. Bu kadar şokun üst üste gelmesi kalbimin çarpmasına ve korkmama fazlasıyla neden olmaya başlamıştı.
Dış kapının kapanma sesinin ardından birkaç saniye sonra olduğumuz yerin kapısı açılmaya başladı. Ecrin odadan içeriye girdiğinde çok şükür iyisin diyerek oturduğum yere gelip dizlerinin üzerine çöküp boynuma sarıldı. Ecrin'in sarılması bittiğinde diyebildiğim tek şey bu nasıl olabilir oldu. Rengin, o benim kardeşim Açelya. Anlatacaklarım bittiğinde her şey kafanda oturacak, emin ol. Şu an kafandan geçenleri az çok tahmin edebiliyorum. Artun'un bu sözüyle beklemem gerektiğini anlamış, dinlemeye başlamıştım. Atalarımız bundan tam 250 sene evvel şan, şöhret, mal ve ebedi zenginlik için çok lanetli olan bir kabileyle anlaşma yapmışlar. Bu anlaşmaya göre biz o kabileyi koruyacak, verecekleri işleri yapacak ve en önemlisi de verdikleri bir kitabı saklayacaktık. Artun cümlesini tamamladı ve arkasında olan raflardan beze sarılı kocaman bir şeyi aldı. Üzerinde olan örtüyü garip konuşmalar eşliğinde açtı ve ardından kapağını kaldırıp içerisinde olan kitabı çıkardı. Kitap benim bir karışım kalınlığında işlemeli bir kaba sahipti. Artun ağır ağır kitabın kapağını açmaya başladığında odada olan mumların alevleri de garipleşmeye başlamıştı. İlk sayfasında oldukça garip bir yaratığın resmi vardı. O resmi görmemle kitaba karşı farklı şeyler oluşmaya başladı. Sanki yaratık beni çağırıyordu. Dikkatlice bakmaya başladığımı gördüklerinde Artun kitabın kapağını geri kapattı. O şey çok garipti. Beni çağırdığını hissettim sanki. Bu kitap ona bakan kim varsa kendine köle edecek kadar güçlüdür. Bu kabilenin sayesinde atalarım ve ondan sonra o kana sahip olanların hepsi ebedi bir zenginliğe sahip oldular. Bu kitap içerisinden büyüler yaptılar, ilaçlar öğrendiler. Öte aleme nasıl hükmedileceğini, hangi tılsımlı kelimelerin hangi işlere yaradığını en ince detayına kadar öğrenip uzun yıllar boyunca kullandılar. Yıllar boyunca bir sır olarak saklanan bu durumdan dolayı sürekli yer değiştirmek zorunda kalan atalarım bu işte bilgi sahibi olan birisi tarafından fark edilinceye kadar bu şekilde devam etti. O kişi bu kitaba sahip olmayı takıntı haline getirince onun ailesi ve benim ailem arasında bir husumet çıktı.
Ailem ağır kayıplar verse de bu savaşı kazanmayı başardı ve daha fazla orada duramayacaklarını anlayınca önceden yaşadıkları yere çok uzak olan bu topraklara göç etmek zorunda kaldılar. Bizim ailemize dışarıdan kız alınmaz, kızlarımız da dışarıdan evlenmezdi. Sırrın ortaya çıkmaması için olan bir koşuldu bu. Bu uzun yıllarca da bu şekilde devam etti. Ta ki dedem bir Müslümana aşık olana kadar. Dedem onunla evlenebilmek için bu kanlı mirası reddetmişti. Ama bu lanet dönüp dolaşıp onun yakasını bırakmadı. Dinini değiştirmesinin üzerinden çok kısa bir zaman geçtikten sonra cinler tarafından Müslüman eşi öldürüldü. Ardından dedem bir Süryani ile yeniden evlenmek zorunda bırakıldı. Her ne kadar yeniden din değiştirme ayinleri yapılsa da dedem içten içe Müslüman kalmaya devam etmiş. Kitap ondan devrettiği için annem babamda da aynı durumlar oldu. Ama babam bu laneti bitirmek için ne kadar çabalasa da ne kendini ne de bizi kurtarmayı başaramadı. Ben o zamanlar 15, Rengin ise 12 yaşındaydı. Bir gece o cinler yüzünden ailemden geriye kalmış olanlar yanarak can verdiler. Geriye ben, Rengin, bu lanet ve kitap kaldı. İlk başlarda eğlenceli gelen bu olayın aslını öğrendikçe ne kadar büyük bir batakta olduğumuzu anlamıştık. Yıllarca araştırdık ama kurtulmanın bir yolunu bulamadık. En azından ben kurtulamıyorsam bile Rengin'i kurtarmalıydım. Senelerce bunu araştırıp durdum. En azından onun kurtulması için bir yol bulabilmiştim. Onu cinlere ölü olarak gösterdim ve bir Müslümandan yardım alarak gizlemesini yaptım. Bize yardım eden hoca oldukça yaşlıydı ve bu ağır işten kısa süre sonra vefat edince sırrımız baki kalmaya devam etti. Normalde dün geceye kadar da öyle kalacaktı ama senin varlığını bildikleri için seni öldürmeye çalıştılar. Daha evvel aramızda bir bağ olmadığını göstermek için sana hep soğuk davrandım, konuşmamaya çalıştım ama ikna edemediğimden dolayı sana musallat olmaya çalışıp yaşadığın şu saçma sıkışmaları yaşatmaya başladılar. Rengin'in, yani senin ve diğer herkesin bildiği ismiyle Ecri'nin. Senin her fenalaştığında yanında bitmesinin nedeni bu. Onun gözümün önünde olması ve kimsenin ona zarar vermemesi için her daim çevresinde dolanmaya devam ettim. Bu okula da gelmemin nedeni o. Sana soğuk davranmamın nedeni ise ben her kime ilgi duyduysam bizim kanımızdan, akrabamız ya da dinimizden olmadığı sürece o kişinin başına olmadık işler geldi.
Atalarımın kabul ettiği bu saçma anlaşma yüzünden sana bu şekilde davrandım. Senin de zarar görmeni istemiyordum ama onlar her yerdeler ve senin beni soruşturmaların da dahil her şeyden haberleri olduğu için sana bunları yaşattılar. Ne zaman benimle alakalı aklına bir şey geldiyse hep aynı şeyleri yaşadın. Artun haklıydı. Onunla alakalı aklıma bir şey getirmediğim zamanlarda herhangi bir sıkışma ya da problem yaşamıyordum. Şimdi ne olacak? Benim yüzümden Ecrin de sen de sıkıntı yaşayacaksınız. Olacak şey şu. Ben bu beladan kurtulana kadar sen sırrımızı saklayıp beni aklının ucundan dahi geçirmeyeceksin. Ben onların sana zarar vermemeleri için bir şeyler hazırlayacağım. Her daim yanında taşıman gereken şeyler olacak bunlar. İyi ama bu çözüm değil ki. Onca sene aramış, taramış olmana rağmen bir şey bulamamışsın. Bu saatten sonra bulabileceğini sanmıyorum. Öyle olsa bile bundan başka çaremiz yok. Ben seni uzaktan seyretmeye devam edeceğim. Başına bir şey gelmemesi için de elimden geleni yapacağım. Buna emin olabilirsin. Peki, ailemin yanına gideceğimi hesaba kattım mı? Bir de öyle bir durum vardı değil mi? Evet, var. Normalde dün gece yaşadıklarım olmasaydı sabah aileme sürpriz yapacaktım. Gideceğinden haberleri yok yani, öyle mi? Evet, haberleri yok. Tamam o halde. Bu bize zaman kazandırır. Gerekirse Rengin de seninle beraber oraya ailenin yakınlarına gelir. O kendini ve seni onlardan koruyacak bilgiye sahip. Ben de bu esnada gereken neyse uzaktan uzağa yapmaya çalışacağım. Artık aramızdaki olay ortaya çıktığından onlar da kendilerini açık edeceklerdir. Rengin sana kendini koruman için gereken duaları öğretecek. Ya sen? Sen ne yapacaksın? Ben onların verdikleri cezalara alışkınım. Artun bunu söyleyip üzerinde olan kıyafeti yukarı doğru sıyırdı. Her yeri yara bere içerisindeydi. Birçok yerinde pençe izlerine benzer yaralar vardı. Artun sandığımdan çok daha farklı biriymiş. Üstelik her sıkıştığımda yanımda biten kız onun kardeşi olan Rengin'miş. Bana ne kadar soğuk davransa da bunların hepsinin nedenleri varmış. Üstelik beni korumak için gizlediği kardeşinin bile başının belaya girmesini göze almış olması beni öylesine mutlu etmişti ki anlatamam.
Aklımda olan korkuya dair ne varsa uçup gitmiş, yerine mutluluk duygusu yerleşmişti. İlk kez birisi tarafından korunmaya çalışılmış olmam gururumu okşamış, Artun'a olan aşkımı giderek arttırmıştı. Ailemin gidecek olmamı bilmemesinden dolayı bir süre Artunların evinde kalacaktım. Orada kaldığım zaman diliminde hem ailem için hem burada olan evim için hem de benim için gereken korumalar neyse yapılacaktı. Bu video serisinin devam etmesi için beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.